Kapalı oy verme yerinde kimlere refakat edilebilir? Kural olarak her seçmen kapalı oy verme yerine yalnızca kendisi girebilir. Bununla birlikte görme engelliler için sandıkta uygun oy pusulası ve veya oy pusulalarının yerleştirileceği şablon bulunmaması veya görme engelli yurttaşın oyunu refakatçiyle kullanmak istemesi halinde, görme engelli yurttaşlar aynı seçim çevresi seçmeni olan akrabalarından birinin, akrabası yoksa seçim çevresindeki herhangi bir seçmenin yardımıyla oy kullanabilirler. Ayrıca felçliler, elleri eksik olanlar veya bu gibi bedeni engelleri açıkça belli olanlar da refakatçi yardımıyla oy kullanabilirler. Bir seçmen birden fazla engelliye yardım edemez. Sandık kurulu başkan veya üyeleri engelli seçmenlere yardım etmek amacıyla oy verme kabinine giremez, oy kullanma sırasında yardım edemez. Zihinsel engeli açıkça görülmekle birlikte hakkında kısıtlama kararı bulunmadığı için seçmen listesinde kayıtlı bulunan kişilerse oylarını kendileri kullanırlar. Okuma yazma bilmeyen seçmenler oylarını yanlarında kimse bulunmaksızın kullanırlar. Ancak talep etmeleri halinde sandık kurulu başkanı bu durumdaki seçmenlere oy pusulaları ve oyun nasıl kullanılacağı hakkında herkesin görebileceği şekilde bilgi verir. Oyuna sahip çıkmak yurttaşlık görevidir. 14 Mayıs Pazar günü seçimle ilgili her türlü ihbarınız için Türkiye Barolar Birliği Seçim Güvenliği Merkezi'ni arayabilirsiniz. Türkiye Barolar Birliği.